The Economist 9 Ocak 1988 tarihli sayısının kapağında bir dünya para birimine hazırlanın manşetiyle çıktı. Çift başlı bir kartal üstünde ve yeni bir para beliriyor oradan.
Bitcoin ilk ortaya çıktığında bu olaya saçmalık gözüyle bakanların sayısı çoğunluktaydı. Yıllar içinde insanların ilgisiyle Bitcoin kendini kanıtladı ve dünyanın en büyük yatırım aracı haline geldi. Bitcoin'in izinden de binlerce kripto para daha ortaya çıktı. Günümüzde milyonlarca yatırımcı bu kripto paraları alıyor, satıyor. Çok büyük paralar kazanan da var, kaybeden de. Artık yatırım aracı olarak kripto paralar kendini ispatladı. Oturduğunuz yerden 100 liranızı 1000 lira yapmak istiyorsanız bunun en iyi yolu kripto paralar gibi duruyor. Ancak bir kripto paraya sadece bu yönüyle bakmak haksızlık olur. Devletler de artık kripto paraların değerini, önemini fark etti. Amerika, Çin, Rusya gibi dev ülkeler kripto piyasasındaki savaşa hazırlanmaya başladılar.
Dünyada yaşadığımız bu kadar bol paranın olduğu bir ortamda birazcık daha böyle farklı enstrümanlara doğru bir kayışı bence 2021'de görmeye devam edeceğiz.
Dünyadaki ülkelerin artık kripto paraları kullanmaya başlayacağı yönünde eğilim var.
Yani yaklaşık her 5 kişiden biri kripto para sahibi.
Türkiye'de bir dijital para, kripto para anlamında kendimize özgü bir çalışma yapmayı düşünüyoruz.
The president tweeted, quote, "I am not a fan of Bitcoin and other cryptocurrencies, which are not money."
Своей криптовалюты.
İlk durağımız Rusya. Rusların internet ortamında kendilerine özgü ve biraz da tehlikeli bir tutumları var. Rus hackerların namını bilmeyen yoktur. Ayrıca Google'a karşı Yandex, WhatsApp'a karşı Telegram gibi girişimler üreterek internette kendi yapılarını oluşturmaya çalışıyorlar. Ve doğal olarak Rusya'nın kripto para piyasasına da yoğun bir ilgisi var. Putin Coin adında Rusya'nın devlet başkanı ve halkına saygı gösterme amacıyla ortaya çıkmış bir kripto para bile var. Aslında Bitcoin'in ilk ortaya çıktığı dönemlerde Putin ve Rusya kripto piyasasına çok olumlu bakmıyordu. Putin kaynağı belli olmayan bu paraları ülkesinde çok görmek istemedi. Ta ki Vitalik Buterin adında bir Rus girişimci Ethereum'u kurana kadar. Kısa sürede büyüyerek Bitcoin'e rakip olmayı başaran Ethereum, Putin'in de dikkatini çekti ve kripto paralara karşı biraz daha yumuşamasına neden oldu. Vitalik Buterin ve Vladimir Putin 2017'de bir görüşme gerçekleştirdiler. Putin'i asıl etkileyen blockchain sistemi oldu ve Rusya'nın devlet bankalarından birinde Ethereum altyapılı bir blockchain sistemi için pilot çalışma başlatıldı. Rusya ilerleyen yıllarda MasterChain adında bir blockchain platformu da kurdu. Blockchain'in hızlı ve güvenli yapısını Rus bankaları da kullanmaya başladı. Rusya Merkez Bankası'nın da desteğini arkasına alan MasterChain, Rusya'da her geçen gün yaygınlaşıyor ve bankalardan bu platforma gelen tepkiler de oldukça olumlu. Rusya'da kripto paralara ise tam tersi cephe alınmış durumda. Kripto para kullanarak para aklama olaylarının artması Rusya'yı endişelendiriyor ve bu doğrultuda Temmuz 2020'de Putin kripto paralarla bir şey satın almayı engelleyen yasayı onayladı ve bu yılın başında yasa yürürlüğe girdi. Böylece Rus vatandaşlar bir kripto parayla ev veya araba satın alamayacaklar. Kripto parayı rubleye dönüştürmeleri gerekecek. Kripto para alım satımına izin veriliyor.
Ancak Merkez Bankası'nın bu alım satımları denetlemesi şartıyla. Rusya'nın bu konudaki tavrını özetlersek, blockchain'e tam destek, kripto para ise düşman. Chandler Duo isimli bir Çinli 2014 yılında Çin'in batısında gizli bir yerde Bitcoin madenciliği yapmaya başladı. Yerel yönetimle anlaşarak bir hidroelektrik santrali enerji kaynağı olarak kullandı ve dünyadaki Bitcoin madenciliğinin %30'unu yapacak bir konuma kadar geldi. Çinli vatandaşların Bitcoin ve blockchain'e bu denli ilgisi olsa da Çin hükümeti de tıpkı Rusya gibi başlarda Bitcoin'e sıcak bakmadı. 2017 yılında Bitcoin rekor seviyelere çıktığında Çin hükümeti kripto paralara çeşitli yasaklar getirmişti. Ancak yıllar içinde 180 derece dönüş yapan Çin, Bitcoin ve blockchain'in 100 yılın keşfi olduğunu düşünmeye başladı. Ancak piyasayı Bitcoin'e bırakmaya niyetleri yoktu. Çin devleti kendi dijital parası dcep, bir diğer deyişle dijital yuan üretti. Aslında bir kripto paranın en önemli vizyonu merkeziyetçi olmaması, bir yere bağlı olmamasıdır. Ancak dijital yuan Çin Merkez Bankası tarafından üretiliyor ve kontrol ediliyor. Çin halkının da bu konuda şüpheleri var. Dijital yuanı kullanarak devletin vatandaşlara ait daha çok bilgiye erişebileceğinden korkuyorlar. Çin devletinin hedefi ise yeni ekonomik düzeni inşa etmek. Bugün doların olduğu konumda gelecekte dijital yuanın olması. Çin kripto para konusunda en ciddi adımları atan, devlete ait kripto parasını üretmiş, kısmen de yaygınlaştırmış bir ülke konumunda. Ülke dışındaki Çinlilerin de yardımıyla dijital yuanı dünyada da yaygınlaştırmak istiyorlar. Devlet çeşitli bölgelerde dijital para dağıtımı yaparak kripto para kullanımını teşvik etmeyi amaçlıyor. Çin'in kripto para konusundaki ideali net. Bu piyasanın geleceğin ekonomik düzenini oluşturacağından eminler ve amaçları da zirvede olmak. Amerika şu anki geleneksel ekonomik sistemin babası konumunda. Çünkü 1944'te dolar referans para birimi olarak belirlendi. Yani Türk lirası da, Euro da, Çin yuanı da dolara endekslidir. Değeri dolara göre belirlenir. Bu durum Amerika'nın gücü elinde bulundurmasını sağlıyor. O yüzden yeni bir ekonomik sistemi çok istedikleri söylenemez. Donald Trump kripto paraların dolandırıcılık olduğu görüşündeydi ve dolara güvenilmesi gerektiğini savunuyordu. Yeni hükümetin tavrı da benzer doğrultuda görünüyor. Yeni Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen, kripto paraların çeşitli suçları finanse ettiğini düşünüyor. Ancak Amerika'da da kripto paralara yönelik çalışmalar var. Pandemi döneminde zor durumda olan vatandaşlara dijital dolar dağıtma fikri ortaya çıkmıştı. Ancak bu konuda resmi bir çalışma yapılmadı. Amerika'nın bankacılık devi JP Morgan, JP Coin adında bir kripto para ortaya çıkardı. Sadece kurumlar arası alışverişi sağlayan bu girişim, Amerika'daki kripto pazarında yapılan ilk girişimlerden birisi. Asıl bombanın ise bu yıl Gelmesi bekleniyor. Facebook'un önderliğinde Mastercard, Visa, Vodafone, Uber gibi şirketlerin ortaklığında ortaya çıkan diem coin 2021'de piyasaya çıkacak. Facebook'un hedefi Bitcoin'i geçmek. Ancak Facebook son yıllardaki skandalları dolayısıyla büyük güven kaybetti ve birçok ülke Diem Coin'e karşı cephe almış durumda. Facebook aslında kripto paranın isminin Libra olacağını duyurmuştu. Ancak bir imaj iyilemesi yapmak için ismi Diem'e çevirdiler. Diem coin dolar, euro ve diğer para birimlerine endekslenmiş bir kripto para. Bu yüzden Bitcoin'deki gibi büyük dalgalanmalar yaşanmayacağı tahmin ediliyor. Yani yatırımcıya istikrar vaat ediliyor. Facebook'un kötü imajından dolayı Diem Coin'in beklenen patlamayı yapması zor görünüyor. Çünkü Amerika'da Diem Coin'i dolar için bir tehdit olarak görüyor. Amerika'nın kripto paralara bakışı şu an için olumlu değil. Amaçları doların egemenliğini sonsuza kadar sürdürmek. Dünyanın diğer bölgelerinde de kripto paraların durumu yakından izleniyor. Avrupa Birliği dijital euroyu çıkarmak için çalışmalara başladı. Ancak Avrupa şimdilik temkinli. Dijital euroyu geleneksel sistemin bir tamamlayıcısı olarak görüyor. Japonya'nın tamamen dijital paraya geçmek için adımlar attığını biliyoruz. Ekonomisi batık durumda olan Venezuela, Petro adında petrole endekslenmiş bir kripto para üreterek ekonomiyi kurtarmayı deniyor. Türkiye'nin de ekonomik kalkınma planı içerisinde bir dijital para üretme çalışması bulunmakta. Yani tüm dünya artık kripto paraların ve blockchain'in önemini fark etmiş durumda. Gelecekte nasıl bir sistem olacağı konusu çok karışık. Çünkü binlerce kripto para ortaya çıktı ve devletler de bu işin içine giriyor. Ancak bilinen bir şey var ise o da kripto paralar değerli madenlerin yerini almaya doğru gidiyor. Bugün altına, petrole göre endeksli olan para birimleri gelecekte kripto paralara yani sanal madenlere göre değişebilir. Bu konuda Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'in güzel bir benzetmesi var. Bitcoin altın, Litecoin gümüş, Ethereum ise petroldür.